Yorgundu kadın. Bu ilişkiye defalarca can vermişti. Ve bu ilişkide defalarca can vermişti. Zordu. Yıpranmıştı. Adam ne zaman gelse kadın kollarını açtı ona. Yüreğini açtı. Savunmasız. Gelme diyemedi. Adam ne zaman isterse gitti. Kadının boğazı acıdı. Yutkunamadı. Konuşamadı. Harfler mızraktı çünkü. Harfler hançerdi. Gitme diyemedi. Yine gidecekti adam. Ve yine susarak. Kadın yine seyirciydi. Can veriyordu tekrar. Ama bu kez adam döndüğünde kadını bulamayacaktı. Çünkü kadın sırtını çevirdi. Kadın giderse gelmez. Adam bunu nereden bilecekti ki? Kadın hiç gitmemişti. Bu kez gidiyordu işte. Bu kez film bitiyordu. Adam ağlamayacaktı belki ama bir daha ömrünce sevilmeyecekti böyle. Kadın yalın ayak gidiyordu. Başı dik. Ağlamıyordu ama soluklanıyordu. Şiddetli bir kan kaybı söz konusuydu. Dedim ya, can veriyordu. Artık ona hayat veren adamın gülüşleri yoktu. Göğüs kafesini parçalayarak gidiyordu kadın. Solunu yırtarak. Ah aptal adam. Böyle seveni bulamayacaksın bir daha. Her kadında onun kokusunu arayacaksın. Uğruna defalarca can veren kadını bu kez döndüğünde aynı yerde bulamayacaksın. Çünkü bu kez gerçekten gidiyorum.